Birkaç hafta önce Türkiye'nin Yıldızlar Boks Şampiyonası'nı ilimizde tertip ettik. O da çok başarılı bir organizasyondu. O zaman dile getirilmedi ama Türkiye'deki en yüksek katılımlı boks şampiyonasını yine Kırıkkale ev sahipliği yaptı. Sonrasında geçtiğimiz haftalarda bir güreş organizasyonu yaptık. Kendi atasporumuza sahip çıktık. Bu hafta ise son gününde taçlandırdığımız, halk sürüşüyle taçlandırdığımız bu organizasyonda da Türkiye Bisiklet Şampiyonası'na ev sahipliği yaptık. Bu organizasyon seriye de devam edecek. Bunun müjdesini veriyorum. Aynı zamanda bunu bir uluslararası şampiyona olarak bir üst level'a da inşallah federasyonumuzla beraber çıkartacağız. Kırıkkale bunu hak ediyor. Sizler beraber hak ediyorsunuz. Bu bisikletle ilgili elimizde bir gelişme daha var. Şu önümüzde gördüğünüz bisikletlerin hepsinin markası Kırıkkale. Kırıkkale Anadolu markası. Bunları Kırıkkale'de üretiyoruz. Kırıkkale olarak üretiyoruz. Valiliğimiz himayesinde, milli eğitimimizle beraber, üniversitemizle beraber, mesleki atölyelerimizde üretiliyor. Takımımızın en büyük parçası Kırıkkaleliler. Kırıkkaleliler bu işin hakkını verdiler. Ben ilk başta herkesten önce sizleri alkışlıyorum. Katılımınızdan dolayı tekrar teşekkür ve tebrik ediyorum.
Evet, ayağınıza taş değmesin. Alkışlarla uğurlayacağız şampiyonlarımızı.
3 tane numara çektim. Bir tanesi 100, 121 ve 254.
Onlar fotoğraf alırken.